Aziz hemşehrilerim, Milliyetçi Hareket Partisi olaraktan aday tanıtım toplantımız 25.4.2015 tarihinde 13 Şubat Kapalı Spor Salonu'nda yapılacaktır. Yapılacak olan aday tanıtım toplantımıza Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Meral Akşener ve akabinden konser olarak Ahmet Şafak sahne alacaktır. Bu aday tanıtım toplantımıza tüm hemşehrilerimiz davetlidir. Aday tanıtım toplantı programımız saygı duruşu, İstiklal Marşı, Ocak Başkanı konuşması, İl Başkanı konuşması, milletvekili adaylarımızın konuşması, Meral Hanım'ın, Meral Akşener'in konuşması ve akabinden Ahmet Şafak konseriyle kapanış yapılacaktır. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Meral Akşener hanımefendinin Türkiye'deki son 20 yıllık siyaset içerisindeki yerini, duruşunu herkes bilmekte. Böyle bir hanımefendiyi Erzincan'ımızda Milliyetçi Hareket Partisi olaraktan ağırlamaktan onur duymaktayız. Çünkü 28 Şubat sürecinde yapılan Milli Güvenlik toplantısında tek duruşunu, dik duruşunu gösteren bir hanımefendi olduğunu Türkiye bütün hafızasında tutmakta ve bilmektedir.